Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyicilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Ramazan ayına özel olarak düzenlenen Bir Soru Bir Cevap uygulamasında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sayın hocam, yurt dışında çalışan kişi fitreyi Avrupa şartlarına göre mi yoksa Türkiye şartlarına göre mi verir?
Ülke ve bölgelere göre geçim standartları farklı olduğundan sadakayı fıtır mükellefinin kendi bulunduğu yere göre bir kişinin bir günde normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktar üzerinden sadakayı fıtrını vermesi gerekir. Hayırlı Ramazanlar.